Arkadaşlar bir Pie Face oyunumuzda daha sizlerle birlikteyiz. Şimdi sıra İlbey'de. İlbey 5 geldi. Bakalım İlbey suratına 2 3 ve evet arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi Elisa'da
Hira.
Ya Hira Hira.
Hira pardon.
En sakat değilsin.
Evet şimdi bakalım Hira'ya gelecek mi?
ya çok korkuyorum.
Evet Hira çevir bakalım.
Ben çevireyim mi?
O değil o değil onu değil.
On değil.
Heh.
Ben yapamıyorum.
Dur çevireyim dur.
Çevir abisi. Tamam çekil. 4. Evet. Hira 4 kere çevirecek bakalım. Yü- Yüzüne Ay Allah kahretmesin.
Bir tane. Dede.
Evet şimdi sıra bende.
Evet arkadaşlar.
Ay.
Like atın abone olun.
Ya Hira ne yaptın? Ağlıyor döktü.
Yemin hocam.
Sakın sürmeyeceksin.
Beş.
5 geldi evet.
Beş
Bir önceki bilir.
Evet. 1 2 3 4 5.
Beş.
Evet şimdi İlbey'de sıra.
Uh. Geç. Ay. Yüzünü yıkayamadım.
Yüzünü yıka. Olmamış.
Yıkayamamış. Hayır var.
Var var çok var. Yardımcı ol arkadaşa, bayana. Evet İlbey'de sıra.
İki.
İlbey'e 2 geldi.
Bayan mı dedi?
Var. Ben yıkayamam. Ah gelecek gelecek.
Evet geliyor mu acaba? Bir evet arkadaşlar ikinci de geldi. Çok iyi oldu ve oyun.